Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Biz bakın şimdi kedilerimizi tek tek box'a koyup sonrasında hayvan hastanesine gidiyoruz. Çünkü kontrolleri var. Ama yavrum kuyruğu takılmasın. Üzümün kontrolü var. Şurup kullanıyorduk biliyorsunuz. Lokumun da aşıları olacak. Aşılarına başladık. Üzüm, gidiyor muyuz annem? Gidiyor muyuz bebeğim? Ha? Gidiyor muyuz aşkım? Lokumsu. Hadi ah yattı bile lokum.
O seviyor zaten.
Yattı bile. Haydi bismillah gidelim. Ali Beyciğimle beraber gideceğiz. Bir muayenelerini falan tekrardan bir yaptıralım bakalım. Hadi alın çocuklar. Caner'cim sen de al. Herkese bir kedi. <laughs> Gidelim bakalım. Minnoş, minnoş. Lokum bebisi. Hadi bakalım. Bakalım. Birinde lokum, birinde üzüm. Bakalım sığacak mıyız arabaya? Caner'cim sen...
Ben ablama vereyim, o koysun. Ay çok ağır.
<laughs> Üzümü alta koysaydın. Üzüm ağır. Üzüm lokumdan çok çok ağır. Hadi bakalım. Caner'cim sen de otur annem. Gidelim. Gidelim bakalım. Düşürmeyin. Çocuklarımı düşürmeyin sakın. Çocuklarım. <laughs> Bakalım bağıracak mı üzüm? Geçen sefer çok bağırmıştı.
Dört çocuk olunca sığmak zor oluyor.
Evet. Arka koltuğu dörtlesek iyi olacak iş. Öyle bir araba alalım. Hadi gidelim bakalım. Arkadaşlar çıktık gidiyoruz. Üzüm birazcık böyle kafesinde, box'ında durmak istemiyor. Oyun oynuyor orada, öylece oyun oynuyor. Bakın lokum altta sakin sakin yatıyor. Üzüm çıkarın beni der gibi sürekli kıvrılıp duruyor içinde. Üzüm.
Radarı da çek.
Annem. Radar mı var? Ha? Radarda bekliyor ceza yazmak için. Böyle arkadaşlar kanalımıza, videomuza, yeni bir güne hoş geldiniz. Çıktık yollara, düştük gidiyoruz bakalım. Üzümün şurupları vardı biliyorsunuz kullandığımız. Onun kontrolü var. Lokumun da aşılarına başlıyoruz. Kısırlaştırma yapmadan önce aşılarının tamamlanması gerekiyormuş. Lokum da artık kısırlaştırma seviyesine geldi. Artık ergenlik dönemine girdi diyelim. Öyle mi deniyor Cansucuğum?
Yani.
Doğurganlık yaşına geldi diyelim, ayına. Öyle gidiyoruz şimdi. Hastanedeki işlerimizi halledeceğiz. Sonrasında neler yapacağımızı hiç bilmiyoruz.
Böyle. Ben sabahtan beridir hiçbir şey yapmadım. Gerçekten hiçbir şey yapmadım. Azıcık kaneviçe yaptım. Kahvaltılarımızı hazırladım. Kahvaltılarımızı işte yedik. Karnımızı doyurduk. Zaten Aliş'le beraber ben uyandım. Çocuklar sonradan kalkıyor. Yumurtalı ekmek yaptım her zamanki gibi. Ya kolayıma geliyor benim. Bir de doyurucu olduğunu düşünüyorum. O yüzden yumurtalı ekmek yaptım. Yanına zeytin, peynir, çay. Allah bereket versin. Bugün de doyduk, şükürler olsun. Şimdi yollarda gidiyoruz bakalım. Bir halledelim hastane işini. Ondan sonra evimize hızlıca dönüş yaparız diye düşünüyorum. Ha, orada radara yakalananların cezasını da burada kesiyorlar. <laughs> Trafik polisleri arkadaşlar. Cezayı kesiyorlar vallahi, affetmiyorlar, acımıyorlar. Ona göre kullanmak lazım, ona göre gitmek lazım yani. Her şey kuralına uygun yaşamak lazım. Bakalım neler yapacağız, bugünümüz nasıl geçecek bakalım. Hayvan hastanesine geldik arkadaşlar. Kedişlerimizle beraber. Burası 19 Mayıs Üniversitesi Hayvan Hastanesi. Gördüğünüz gibi bayağı bir yoğun oluyor, kalabalık oluyor. Yani hayvan hastanesi deyip geçmeyin vallahi, o kadar çok hayvansever var ki. Burası çiftlik hayvanları kliniği. Buraya da böyle hani inekler, danalar, buzağlar, kuzular, onlar geliyor, getiriyorlar. Al canım. Arabayı da ben kilitlemedim. Gidelim sıramızı alalım.
Bir yerine de sığmadabilirsin yani çocuk.
Cansucuğum şimdi sıralarını alıyor. Biz üzümle dışarıya çıktık. İçeride kapalı yerde kalmak istemedik. Geldik böyle işte. Üzüm gel annem. Bir yaptıralım bakalım kontrollerini.
Evet, başarılı.
Röntgen için bekliyoruz şimdi. Lokumu gönderdik. Lokuma vitamin verildi. Şimdi üzüm de röntgene gidecek. Üzüm. Hah, tasmasını çıkardı Cansucuğum. Bakalım akciğerleri ne durumda. Arkadaşlar hastaneden çıktık. İlaçlarımız yazıldı, muayenemiz yapıldı ve sonuç bizi birazcık üzdü. Çünkü üzüm kuşun ay şu maskemi çıkarayım, arabadayız. Üzüm kuşun akciğerleri etleşmeye başlamış. Solunum yapmada sıkıntı yaşıyordu biliyorsunuz. Hani şey vardı, ödem vardı.
Böyle çocuklarda böyle buhar kullanırdık ya hani mentolün, ben kullanmadım da çok şükür çocuklarıma böyle, siz bilirsiniz belki hani çocuğunuza kullanmışsınızdır ya da çevrenizden görmüşsünüzdür benim gibi. Onun buhar makinesini arıyoruz şimdi, böyle küçük bir makina. Onu alacağız ve sabah akşam buhar vereceğiz üzüme, ciğeri böyle birazcık daha gelişsin diye. Şu an hiçbir şekilde operasyon geçiremez dediler.
Var mı Cansu?
Çünkü narkozu kaldırmayabilirmiş.
Değil ileriden. Ama buradan da dönülüyor.
Lokumun aşısını da yapmadılar.
Buradan dönebilirsin.
O da böyle vücudu birazcık zayıf gibi, böyle susuz falan gibi gördü hoca. Azıcık vitamin takviyesi yapalım, bir hafta sonrasında aşılarına başlayalım dediler. Böyle Samsun içinde geziyoruz şimdi. İlaç arıyoruz. Makine arıyoruz. Bulursak inşallah sahile doğru ineriz herhalde. Bilmiyorum ne yapacağımızı tam olarak. Ne yaparız Aliş? Sahile iner miyiz?
Bilemiyorum. Şu an net bir şey yok.
Ekmek arası bir şey de alırız diye düşündük. Karnımız aç. <laughs> Ay çok üzüldüm ama üzüme. Gerçekten üzüm kuşuma çok üzüldüm. Yani elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Hani biz onu sahiplenmeseydik zaten hani şimdiye kadar yaşayamayacaktı ama ya o da işte evladın oluyor, canın oluyor böyle bir arada yaşayınca uzun süre. Öyle işte.
Camın yanından dön.
Biz şimdi deniz kenarına geldik arkadaşlar. Ne Cansucuğum bu?
Tatlı aldım bize, kadayıf aldım.
Cansucuğum bize kadayıf almış, ayran almış. Bir de dürüm yaptırdılar. Ne deniyor buna? Doymix mi?
Çık sos.
Çik sos.
Cik sos. <laughs> Şöyle sahildeyiz işte arkadaşlar. Denize nazır. Ekmek aralarımızı, dürümlerimizi yiyeceğiz. Ondan sonra kedilerimizi de tabii getirdik. Onlar da deniz görsün istedik. <laughs> Ha benim minnoş oğlum ya. Çok hasta benim çocuğum ya. Çok üzüldüm ona. Ağladım bile. <laughs> Şimdi şöyle karnımızı bir doyuralım bakalım.
İçinde bir abi daha var.
Burası golf sahasının orası arkadaşlar, Samsun'da. Ali Beyciğim benim ekmeğimi de hazırla canım benim.
Burası üst mü alt mı?
Orası üst. Ay orası alt işte.
Acı biber de var. Tam böyle piknik havası arkadaşlar. Güzel oldu. Tatlımızı da açtık arkadaşlar. Şimdi tatlımızı da yiyeceğiz. Karnımızı doyurduk. Üzerine tatlımızı da yeriz. Ondan sonra azıcık şöyle denize doğru bakınırız. Sonrasında evimize gideriz inşallah.
Deniz havamızı aldık. Kedilerimizle falan hep beraber. Şimdi evimize gidelim artık. Bayağı üşüdüm ben, soğuk geldi bana. Ali şimdi önden gidiyor Caner'cimle. Bugünü de böyle etti, akşam ettik arkadaşlar. Bugün nasıl hızlı geçti? Nasıl geçti anlamadım valla. Şimdi evimize gidelim bakalım. Yardım edeyim mi?
Yok yok.
Evimize geldik çok şükür. Hemen camları kapatalım. Hay diğer orkidem de açmaya başladı. Bakın. Çok geç kaldılar bu sene. Bu sene hiç bakamadım çiçeklerime. Şurayı da kapatalım. Hemen bir çay koyacağım ocağa. Hemen mutfağa girdim arkadaşlar. Bakın. Çayımı demledim. Sonra pirincimi ocağa koydum. Sütlaç yapacağım. Ali Beyciğim dün istemişti. Bugün de şimdi dışarıda öyle dürüm yedik sadece. Sütlacımızı da yeriz, çayımızı da içeriz. Karnımız birazcık daha doymuş olur. Ha, koyamadım. Şimdi hemen şu pirinç suyunu çeksin. Ondan sonra sütünü ekleyeceğim. Şekerini ekleyeceğim. Sonrasında da zaten pişer. Yoruldum azıcık, böyle başında beklemeyeyim, oturayım demiştim ki taştı. <laughs> Olsun, ne yapayım. Vallahi çok başım ağrıyor. Alışkın değiliz arkadaşlar çarşılara gitmeye, böyle gezmeye, dolaşmaya unutmuşuz. Gerçekten çok başım ağrıyor. Hemen şu sütlacımı pişirip çayımı elime alacağım. İnşallah. Pişsin bakalım. Sütlaçlarım pişti. Hemen böyle aldım. Servisliklerime, kaseme koydum. Çayım da demini aldı. Artık vedalaşabiliriz arkadaşlar. İnanın şu an evdeki herkes uyuyor. Benim dışımdaki herkes uyuyor. Ben de böyle baş ağrısıyla inanın gözümü zor açıyorum. Hemen şimdi çayımı alacağım. İçeriye geçeceğim. Sizinle de vedalaşmak için geldim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiler, selamlar gönderiyorum hepinize. Hoşça kalın.